Hayat bazen seni hiç gitmek istemediğin bir yere sürükler. Tıpkı Hazreti Yunus gibi. Hazreti Yunus, Allah tarafından Ninova halkına peygamber olarak gönderilmişti. Ancak halk inkar etti. Yunus peygamber defalarca uyardı ama kibir galip geldi. Hazreti Yunus, halkının inkarı karşısında sabrını yitirdi ve henüz Allah'tan izin almadan yaşadığı toprakları terk etti. Enbiya Suresi 87, Zünnun'u da Yunus'u hatırla. Hani öfkelenip gitmişti, bizim kendisini asla sıkıntıya sokmayacağımızı sanmıştı. Sonunda karanlıklar içinde senden başka hiçbir ilah yoktur. Seni tenzih ederim. Gerçekten ben kötü işler yapmıştım diyerek yalvardı. Bindiği gemi fırtınaya yakalandı. Tayfa birinin atılması gerektiğine karar verdi. Kura 3 kez Hazreti Yunus'a çıktı. O an her şeyin bittiğini düşündü. Saffat Suresi 142. ayet derken kendisini büyük bir balık yuttu. Doğrusu o bundan önce kınanacak bir iş yapmıştı. Üç karanlığın içinde dua etti. Denizin karanlığı, balığın içi ve gece. İşte orada samimi bir şekilde Rabbine yöneldi. La ilahe illa ente, subhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka ilah yoktur. Seni tenzih ederim. Gerçekten ben zalimlerden oldum. Allah onun duasını kabul etti. Çünkü o samimiydi. Enbiya suresi 88. ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bunun üzerine duasını kabul ettik ve onu sıkıntıdan kurtardık. İşte biz iman etmiş olanları böyle kurtarırız. Allah onu bağışladı ve tekrar kavmine dönmesini emretti. Saffat suresi 145, 146 ve 147. ayet. Sağlığı bozulmuş olarak onun ıssız bir kıyıya bırakılmasını sağladık. Üstüne gölge yapması için kabak türünden bir bitki bitirdik. Bir defa daha onu 100.000 ya da daha fazla kişiye elçi olarak gönderdik. Kavmi pişman olmuş, iman etmiş. Hazreti Yunus onları affediyor. Hazreti Yunus'un hikayesi bize şunu öğretiyor. Kaçmak çözüm değil. Tevbe, sabır ve teslimiyet kurtuluşun kapısıdır. Karanlıkta olan her yürek Yunus'un duasıyla aydınlanır. Bu videoyu paylaş. Çünkü bir kişi bile Yunus'un duasını öğrense bir hayat değişebilir. Beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutma. Hikmet-i Kelam'da her kıssa bir anahtardır.